Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu ürünle ilgili Türkiye'de çekilmiş bir video görmedim arkadaşlar. Araştırma yaptım. Yurt dışında yabancı, YouTube'da yabancı ülkelerde çekimler yapılmış. Ama ben Türkiye'de göremedim. Türkiye'de herhalde ilk defa biz çekiyoruz. Yine sizi yeniliklerle buluşturmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, internetteki yayınlanan videolarda arkadaşlar dikkatimi çeken şu oldu. Bu ürünün bir önceki versiyonu, çünkü daha önceki versiyonunda I P X elli beş sertifikaya sahip. Bu ürün I P altmış yedi sertifikaya sahip e, ve e, seri barkod numarası da değişik bir ürün arkadaş diye daha önceki üründen farklı arkadaşlar. O nedenle bu daha bir üst versiyonu arkadaşlar ürünün. E, bunu ilk defa biz çekeceğiz videosunu. Ürün dün geldi arkadaşlar Türkiye'ye. Şu anda internette hepsi burada da satılıyor. E, Trendyol'da falan satılıyor ürün ama oradaki satılan ürün de bu ürün farklı arkadaşlar. Nasıl farklı? Bunlar alt I P elli beş sertifikaya sahip. Bu ürün I P altmış yedi sertifikaya sahip arkadaşlar. Ee, barkod numarası da farklı. Zaten aynı ürün olsa aynı barkod numarası da Türkiye'ye gelirdi arkadaşlar. Ee, bu ürünün çok uzun pil, e, long life, battery life arkadaşlar. Ee, uzun süre pil ömrü var. Yaklaşık on on iki saat müzik dinleyebiliyoruz. True Wireless stereo, stereo desteği var. I P altmış yedi e, sıçramaya ve e, suya karşı dayanıklılık sertifikaya sahip arkadaşlar. E, hafif e, ve kolay e, taşınabilir. Mi Portable Bluetooth Speaker arkadaşlar. E, fantastik ses, Bluetooth beş sıfır e, ses çıkışı var. Şöyle değerlerine baktığımız zaman ürün, ürün adı Mi Portable Bluetooth Speaker X M Y X sıfır dört W M model numarası arkadaşlar. yüz doksan gram ağırlığa sahip. Type tip C portuyla Type-C ile şarj oluyor arkadaşlar. Input değeri beş volt bir amper ile şarj olabiliyor. Wireless bağlantı şekli Bluetooth beş sıfır. Bluetooth protokolleri burada yazıyor arkadaşlar. on metre çekim alanı var. Açık alanda diye yazmış arkadaşlar. seksen altıya seksen altı kırk beş ölçüleri. Ee, içerisinde e, ürün, e, Type-C, şarj kablosu, user manual kitapçığı var. Paketin ölçüleri yazıyor arkadaşlar. Xiaomi'nin e, üretildiği fabrika bilgileri e, yazıyor. Ürün gayet şık, güzel bir kutuda. E, ürün kutu ağırlığı arkadaşlar ne kadar? Şöyle bakalım. iki yüz seksen gram ağırlığında. Arkadaşlar üründe e, iki bin miliamper pil mevcut. Şu anda kutu üzerinde bu yazmıyor. Benim yaptığım araştırmalarda iki bin miliamper diyor. Belki bu bir üst versiyon olduğu için e, bataryası da değişmiş olabilir. Şimdi şöyle ürünü bir açalım. Hep birlikte.
Kutu içerisinde neler bizi bekliyor? Bir adet burada kitapçığı mevcut. Türkçe yok arkadaşlar. Evet varmış, hatta Türkçesi de varmış. elli yedinci sayfada Türkçeymiş arkadaşlar. Hemen gelip bakalım. elli altı. Ürüne genel bakış. Şarj bağlantı noktası, açma kapama düğmesi. Şurada bir led bildirim göstergesi mevcut. Şarj hoparlör kapalı halde şarj edilirken gösterge turuncudur. Tamamen şarj olduğunda söner. Hoparlör açık halde şarj edilirken şarj göstergesi yoktur. Pil seviyesi düşükken hoparlörün açılması durumunda gösterge turuncuya yanıp söner. Lütfen kısa süre içerisinde yeniden şarj edin. Açma kapama düğmesine basın ve iki saniye basılı tutun. Gösterge bir saniyenin mavi olacaktır. Ardından Mi Bluetooth taşınabilir Bluetooth açılacaktır. Hoparlör ilk kullanım için açıldığında bağlantı için bekler. Kapatma. Kapatmak için açma kapama düğmesine iki saniye basılı tutuyoruz. Sıfırlamak için de eğer ses, Bluetooth ya da pil, şarj veya herhangi bir problem varsa açma kapama düğmesine basın ve on iki saniye basılı tutun. Gösterge bir saniyeliğine turuncu kaldığında sıfırlanma tamamlanır. Açma kapama düğmesini iki saniye basılı tutun. Gösterge bir saniyeliğine mavi yandıktan sonra hoparlör e, hoparlörün bir bağlantı beklediğini gösterecek ve bu şekilde mavi yanıp sönecek. Eğer pin sorarsa dört tane sıfır giriyoruz. Herhangi bir cihaz otuz dakika içinde bağlanması otomatik geri kapanacaktır. Kendisi otomatik bağlantı, e, telefon cihaz açtığımızda e, en son bağlı olduğu cihaz otomatik eşleşiyor. Yeni bir cihaza bağlamak için hoparlörünüz kapalı olduğuna emin olun. Eşleştirilmiş Bluetooth cihazın otomatik olarak bağlanmasını önlemek için açma kapama düğmesine basın ve altı saniye basılı tutun. Gösterge bir, seri, bir saniyeliğine mavi kalır ve ardından yeni cihaz bağlantı için e, cihaz kendini yeni cihaza bağlantı olacak hale getirir. Evet, doğru kablosuz stereo fonksiyonu. Doğru kablosuz stereo fonksiyonu iki farklı Mi taşınabilir hoparlörün stereo efekti kablosuz ses için birbirine bağlanmasına izin verir. İki tane yöntem varmış arkadaşlar cihazımıza stereo bağlantıda. Hoparlör A cihazınızı bağlayın. Doğru kablosuz stereo eşleşmeyi moduna getirmek için A'nın açma kapama düğmesine iki kez basın. Hoparlör B'ye geçin ve bir bağlantı noktası beklendi. Bu cihazı açma bağlantı emin olun. İki, bir, iki hoparlör ardından otomatik bir yani cihazdan iki tane alıp ikisini iki tane e, bağlantı yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada talimatlar, müzik modu, oynatma modları mevcut. Burada ağırlık yazıyor. Bir yine bağlantı bilgileri yazıyor.
Burada power içerisindeki e, power bank'ın ne kadar olduğunu, pilin kapasitesini arkadaşlar burada göremedim. Burada da yazmıyor. Evet. Bir adet Xiaomi'nin her zaman kaliteli tip C kabloları kırk santim uzunluğunda içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Her zaman kullanabileceğimiz. Ve ürünün kendisi. Çok güzel kaliteli bir sağlam T P U'dan üretilmiş. Şurada bir L E D bildirim alanı var arkadaşlar. Burada on off butonu. Şurada da sıçramaya ve suya toza dayanıklı kapağı bulunan T P U kapağı arkadaşlar. Buradan da tip C ile hızlı şarj edebiliyoruz. Şarj şöyle. Evet, şu anda cihazımızı şarja taktık ve şarj oluyor arkadaşlar. Şurada bir Mi etiketimiz mevcut. Şurada da çantamıza herhangi bir alana takabileceğimiz, e, kemerimize takabileceğimiz bir alan arkadaşlar. Çok kaliteli, çok şık bir ürün. Ses kalitesini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar şimdi. Yine her zamanki gibi e, bir telifsiz müzik açacağım ve bağlantısını birlikte yapacağız. Ve müzik çeşidini, ses çıkış D B'sini birlikte ölçeceğiz arkadaşlar. Bluetooth eşleştirmesi için aşağıdaki butona basılı tutuyoruz. Ürünü açtıktan sonra mavi ışığı gördükten sonra şu anda Bluetooth mavi ışığımız yanıp sönüyor. Yeni cihaza eşle diyoruz. Bulunabilir cihazları arıyor telefonumuz. Mi Portable Bluetooth Speaker. Kişilere ve çağrılara erişmesine izin veriyoruz. Pil düzeyi yüzde altmış arkadaşlar. Şu anda bağlantımız yapıldı. Şimdi ürünümüzün bir telifsiz müzik açalım.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and Me. I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three four. I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three four. Let's three four. Let's three four. Three four. Let's three four. Let's three four. Let's three four. I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three four.
Evet arkadaşlar, seksen dört D B ses çıkışını rahatlıkla yakalıyor ürün.
Feel my heart, it's beating.
Ürünün içerisinden çıkan talimatlardaki e, açma kapama, arama yanıtlama var arkadaşlar. E, telefonunuza gelen çağrıyı e, şuna basarak, yani e, hem çalan müziği durdurup tekrar basarak açabiliyoruz. Aynı şekilde gelen aramayı da bu şekilde cevaplayabiliyoruz. Ses stereo modunu değiştirebilmek için iki defa açma kapama tuşuna basıyoruz. Stereo ses değişi, ses modu değişiyor. İki tane mod mevcutmuş arkadaşlar. Şu anda modu değişti. Yine son sesi verelim bir.
Caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three four.
Şimdi de şöyle bir bas ağırlıklı bir parça açalım.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding, holding.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ürün bas ve tiz sesleri iki ayrı parçada denedik. Tiz ağırlıklı parçada da iyi tiz sesleri veriyor. Arkadaki enstrüman sesleri de güzel veriyor. Basla da oldukça iyi arkadaşlar. Ses kalitesi, ürün malzemesi dayanıklı, oldukça kaliteli. Xiaomi yine kendine yakışan bir ürün üretmiş arkadaşlar. iki bin miliamper e, güce sahip bir ürün arkadaşlar. Burada üç nokta yedi volt bilgiler de yazıyor arkadaşlar şurada. Evet, iki bin miliamper kapasiteye ait bir içerisinde batarya mevcut arkadaşlar, burada yazıyor. Gayet şık, kullanışlı bir ürün. E, bu ürünü e, bisiklet sürerken, işte denize giderken, plajda, her yerde kullanabileceğimiz bir ürün arkadaşlar. Su geçirmez sertifikaya sahip harika bir ürün. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sizi yepyeni videolar bekliyor.